Muhterem Müslümanlar, bir imtihan pazarı mahiyetinde önümüze açılan ve bu pazarda imtihana davet edilen bizler, bizim için fırsatlardan ibaret olan bir kısım hususları değerlendirmekle mükellefiz. Değerlendirmemiz, ebedi saadetimizin temel esası, temel rüklüdür. Dünyaya bir kere geldik, bir kere gittikten sonra geriye dönme yoktur. Heyhate heyhate limâ tu'adûn. Bir daha avdet öbür alemde olacaktır. Burada dökülen tohumlar orada neşunema bulacaktır. Burada ekilen her şey orada büyük bir mezruat halinde karşımıza çıkacaktır. Burada çekilen zahmetler, Katlanılan meşakkatler orada uhrevi semerat halinde bize takdim edilecektir. Burayı değerlendirmek lazım. Bitinceye kadar, tükeninceye kadar burayı değerlendirmek lazım. Bizim için önümüze açılan hakka götürücü, saadet yurduna iletici, vasıl kılıcı, bütün yolları değerlendirmek, bütün o yollara başvurmak, Onların hangisinden Allah'a ulaşacağımızı intizar havası içinde hepsini bir hem değerlendirmemiz lazım. Cenab-ı Hak idrak ihsan eylesin. Bir irşat vazifesiyle mi karşı karşıya kaldınız? Bir cihat ordusuyla mı karşı karşıya kaldınız? Dini bir müessese ihya etme vazifesiyle mi karşı karşıya kaldınız? Hakkı batılın savletinden kurtarmakla mı karşı karşıya kaldınız? Müslümanlığa eski onur ve izzetini yeniden iade etmek vazifesiyle karşı karşıya kaldınız? Ne pahası ne olursa olsun, Allah'ın gösterdiği istikamette koşmaya çalışın. Hicretin 30 küsür üçüncü senesiydi. 33-34 sene gibi bir zaman geçmişti. Medine-i Tahire'nin içinde Suriye'de, Şam'da, Şam'ın bütün vilayetlerinde teçhizatına dikkat edilen ve ciddi bir hazırlık havası durumu içinde bulunan bütün Müslümanlar yepyeni, güçlü, kuvvetli, musallah bir ordu teşkil ediyorlar. Yaşlı, kadın, genç, ihtiyar herkes bu orduya iştirak etmek istiyordu. İslam aleminin sahil yerlerindeki durumu orada hazırlık yapan askerle baş başa bırakıp biz kainatın fahrının köyü Medine'ye dönelim. Sakatı, yaşlısı, genci, ihtiyarı hatta kadınları bu sefere iştirak havası içinde heyecan ve heyecan geçiriyorlar. Kollarına girerek evinden dışarıya çıkardıkları ve zor yürüttükleri bir insan var. Zorla ata bindirilmek isteniyor. Bu cihada iştirak etmek istiyor. Bu cihadı herkes mübeccel bir cihat, bu fethi Allah'ın rızasını kazanmaya vesile sayıyorlardı. Yapılacak bu büyük cihad için nebiler nebisi, Sahih hadisiyle la tuftahunnel Kostantiniyye ve la ni'mel emiru emiruha ve la ni'mel ceyiş zalikel ceyiş. Kostantiniyye İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne yüce ne ali cenab ne güzel kumandan. Onun arkasında o büyük Serdar dinleyen Fatih ordusu havası içinde fethe giden asker ne güzel asker diyor Allah Resulü. Herkes bu güzel askerin içinde yerini almak ve her kumandan, nebiler Nebisinin tercih ettiği bu serdar razam olmak istiyor. İyi ki bu mevzuda hamleyi yapan Hazreti Maviye'nin oğlu talihsiz yezit olmuştu. İşte bu ordu içindi bu heyecan ve helecan. Bu heyecan ve helecanın olmasından belki 35-40 sene evvel Medine tatlı bir gün yaşarken ata binemeyecek, binecek iktidara sahip olamayan o yaşlı insan, şey burnunda otuz küsür yaşında bir delikanlıydı. Nebiler nebisi Medine'ye teşvik etmişti. Hicret dediğimiz İslam tarihinin başlangıcı olmuştu. Allah Resulü yer, yurt, köy değiştirmiş. Site İslam devleti teessüs etmişti. Garip bir deve Medine'nin sokaklarında dolaşıyor. Beni Said Oyma'nın önünden geçerken zimam tutuluyor. Akimin Aya ya Resulallah deniyor. Deve serkeş deve gibi başını dikmiş başka tarafa gidiyor. Derken beni Haris ibni Hazrec'in kapısına gidiyor. Derken beni Beyaz'ın kapısına gidiyor hiçbir yerde durmuyor. Herkes yalvarıyor yakarıyor. Herkes ya Resulallah aqimin dana diyor. Allah Resulü hallu sebileha fe inna Bırakın deve zimamını. O bir memurdur bilir ne yapacağını. Nihayet, nihayet bir kapının önünde çöküyor. Bu Beni Neccar İbni Malik'in kapısıdır. Deve Beni Neccar'ın harabesinde çökünce Resul Ekrem'in önünde keyfinden ne yapacağını bilemeyen otuzunu aşkın bir delikanlı arzı idare eder. Biz bunu Ebu Eyyub el olarak tanıyoruz. Halid ibn Zeyd olarak biliyoruz. Bir iki sene evvel yetmiş kişinin içinde Akabe'de Resul-i Ekrem'in elini sıkmış, gel demiş ya Resulallah. İşte geldi, öyle gel demişti ki, evine kadar geldi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz misafir, Medine'nin umumi ahvale göre garibi, Ebu Eyyub i Ensari Hazretlerinin evinde misafir kalır. Evlenmişken dul kalmış insan, anne görmüşken yetim kalmış insan, himaye görmüş, görmüşken hamisiz kalmış insan, ana, baba ve hami yerine her şeyini Allah'a vermiş, Allah'tan bekleyen büyük insan. Ebu Eyyub-i Ensari Hazretlerinin evinin alt katında. O muhteşem enkazın yerinde Resulullah'ın aşıkı Osmanoğlu, oğlu bir bina yapmıştır. Kubbe-i Hadra'ya yakın o binayı her görüşte hala Ebu Eyyubil Ensari Hazretlerinin evine nebiler nebisinin teşrif ettiği o günü hatırlarız. Cenab-ı Hak görmeyen gözlere de nasip etsin. Medine'nin toprağını göze sürme çekmek gözden günahı götürür Allah herkese müyesser kılsın. Ebu Eyyub ne yapacağını bilememekte. Resul-i Ekrem evin alt katında, üst katında bir gün kendi kendine gelir. Ben üstte çoluk çocukla meşgul olurken, bu ayağımın altındaki taban çatırdarken, ses çıkarırken, kim bilir Allah Resulü ne kadar rahatsız oluyor. Hemen duyduğu için de hissettiği dakikada aşağıya iner. Ya Resulallah af buyurun, büyük hata ettik. Lütfederseniz üzer üzerimize çıkmanı istiyoruz, ısrar ediyoruz. Allah Resulü çıkmak istemez. İlhah neticesinde üste yaşamayı kabul buyurur. Üste Allah Resulü, atta Ebu Eyyubil Ensari. Allah Resulü'nün mübarek ayağı onun omuzları üzerindedir. Şehadete kadar, Anadolu'ya kadar, yağız atların üzerinde Anadolu'ya kadar gönderecektir Allah Celle Celaluhu. Ebu Eyyubil Ensari hayatında cihattan dur olmamıştır. Resul-i Ekrem hayattayken Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te her yerde bulunmuş. Dudağından sık sık dökülen bir cümle vardı, herkes ondan onu duyardı. İnfirû hifâfen ve fikâlen ve câhidû bi ve enfusikum. Yaya olarak ağır yüklü veya hafif yüklü, sahip bulunduğunuz imkanlarla Allah yolunda cihad edin, seferber olun. Neye malikiseniz onunla cihad ediniz. Nefisle, malla, canla, Allah yolunda cihad ediniz. En çok söylediği söz bu idi. Hazreti Ali ve Muaviye meselesinde Hazreti Ali'nin tarafında bulunuyordu. Mesele sulhla bertaraf edilince, fitneye sebebiyet vermemek için o da o tarafa biat ediverdi. Fitne olurum diye endişe ediyor, titri, titriyordu. Bir gün İstanbul'u fethetmek üzere, Yezid kumandasında bir ordu teşkil edilince bu orduya katılmayı arzu etti. İşte 70 yaşındaki insan, aradan 30 küsür sene geçmiş, hicretin delikanlısı şimdi ata binecek güçte değildir. Ama bütün ruhunda cihat yapma, mücadele bulunma zevki, şevki vardır, enerjisi vardır. Ruhen ihtiyarlamamıştır. Çocukları, torunları vardır, belki torunlarının çocukları vardır. Ama yaşlı adam ruhen gençtir ve cihad etmek istemektedir. İple mi bağladılar? Hevdece mi koydular İstanbul önüne kadar nasıl geldi bunu bilmemekteyiz. Ama atın üzerinde duracak kadar bir güce bir iktidara sahip değildi. İstanbul önlerine kadar geldi. Ve basit savaş ilk tabiye harbi esnasında da ağır yara aldı. Yara aldı ve ruhunu Allah'a teslim edeceği dakikaları beklemek üzere uzandı. Yezid kumandan ordunun kumandanı geldi. Ma ya Ebu Eyyub. İhtiyacın nedir dedi. Bu dakikada insana ihtiyacın nedir diye sorulsa herhalde der ki çocuklarıma söyle şunu yapsın. Evlatlarım şöyle etsinler, kızım şöyle yapsın, hanımım böyle yapsın. Onları demiyor. O tarihin kulağına küpü olacak şu sözleri söylüyor. İzhabu bi cüsmân hâde, ba'îden ba'îden fi ardir rûm, sümmet finûni hunak. Beni şöyle alın, götürebildiğiniz kadar Rum'un içine doğru götürün. Götürdükçe götürün, müsademe yapın götürün, Rum'un içine gömü verin. Bu ordu İstanbul'u fethetmese bir gün bir Fatih ordu gelecek. Ben o Fatih ordunun kılıç şakırtılarını duyacağım. Atlarının kişnemesini duyacağım. İşte bunu duymak için beni götürdükçe götürün. Yezid, <laughs> Allah Resulü'nün memandarın omuzunu alır vefat ettikten sonra. Başlarına dökülen kaynar sulara rağmen, baiden baiden sözüne uyarak, götürdükçe götürün, Rum'un göbeğine kadar götürün. Ben Fatih orduların Fatih atlarının kişnemelerini duyacağım. İstanbul'a, Rum'a en yakın yere gömülür. Bugün metfun bulunduğu yere yakın bir yere gömülür Ebu Eyyub el Ensari. Yezid ordusu Fatih ordu olamaz. O Fatih ordu Osmanlı'nın içinden zuhur edecek. Padişahıyla, Serdarıyla, Ulubatlı Hasan'ıyla Fatih ordu Osmanlı'nın içinden zuhur edecek. Arabın Yağız atı oradaysa, Türk'ün Allah atı buradaydı. Orada o Serdar varsa, Osmanlı'nın içinden Hazreti Fatih zuhur edecek. Allah bu şerefi bazı millete nasip edecek. Fatih İstanbul'u fethetti. Ezanlar okuttu. Kişniyen atların sesini duydu veya duymadı. Şurası muhakkak ki her gün yüzlerce minareden Allahu Ekber, Allahu Ekber, semaya doğru namı Muhammed Şehbal açınca, Ebu Eyyubil Ensari'nin tebessüm eden dudaklarından şunları duyuyoruz. Sadakallahu ma vaadena ve Rasulu. Allah Celle Celaluhu bize vaad ettiği şeyi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize vaad ettiği şey doğru çıktı. Ve biz bugün onu müşahede ediyoruz. Allah'ın rahmet ve gufranı, Ebu Eyyub-i Ensari ile beraber bütün mücahidinin ruhun olsun. Neydi bu tehalük? Neydi bu mehlekelere ihtiham? Neydi hayatı istihkar ettiren husus? Neydi evladı iyalı terk ettiren mesele? Neydi o yaşta ata binmeye zorlayan ve at üzerinde İstanbul önlerine kadar kendisini getirten? ve neydi beni düşmanın içine gömün dedirten, neydi acaba atın kişnemesinden duydu hazın manası, bütün bunların verasında, inandığı bir saadet yurdunda, selamet evinde, Allah'ın rızasını kazanma, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın turfanda hurmalarla donatılmış mukaddes sofrasına oturma. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olma. Haşre neşre inanma, öldükten sonra vasub adel mevte inanma. Hakiki hayat ve saadetin kafirin dediği gibi innemel haya innema innemel hayatu hayatu dünya. İn ye illa hayatuna dünya ve ma nahnu bi mab'usin değil. Belki hakiki hayat hakiki saat, saadet, hakiki selamet, ahiret yurdu olduğuna inanma, bu tehalüklere onu zorlayan, bu maliki iktihamı onu zorlayan husus olmuştu. İnsanlar öldükten sonra dirilmeye inandıkları nispetle maliki iktiham ederler. Meşakkatlere katlanırlar, hayatı istihkar ederler, milletlerini, millet fertlerini düşünürler, kendilerini düşünürler. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yığın yığın saadet ve selamet intizar eden, fakat saadet ve selametin yolunu kaybeden, 20. asırda başı bozuk cemaatler haline gelen ve her birisi ayrı bir vadide bir tuğyan içinde bocalayıp duran şu serkeş cemaate hidayet buyurmak suretiyle tariki müstakimi ihda eylesin, hidayet eylesin. الله تدعوا السلام وأصل القسم ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون